İmplant yerleştirebilmemiz için en az 5 milimetre kalınlığında bir kemik gerekiyor.
Bir yarım santim kemik lazım yani.
Evet, bunu da biz implant öncesi panoramik röntgenlerle tespit ediyoruz. Eğer 5 milimetreden daha az kemik varsa implant öncelikle direktmen yerleştiremiyoruz. Bunun için son dönemde çok ciddi ileri teknolojiler, ileri cerrahi uygulamaları yapılmaya başlandı. Klasik cerrahi yöntemlerine göre daha çabuk, daha güvenli, hastalar için daha konforlu olan yöntemler geliştirildi. Eğer 5 milimetreden daha az kemik varsa, 4 milimetre bir kemik varsa SCA dediğimiz, yani sinüse kretten yaklaşma, dişin olduğu yerden yaklaşma şeklinde bir yöntemle biz implant uygulayabiliyoruz.
Şimdi bir animasyonumuz var elimizde. Hemen onu isteyelim. Yönetmenimiz bize versin ekrana. Onu izlerken de bir yandan bu dediğinizin ne olduğunu anlayalım.
Evet.
Tabii size bu sinüs, kemik, diş tarafı falan onlar tabii çok yakın geliyor ama bizim için yabancı bölgeler. Ama en azından şunu üst çeneye implant yapacaksınız ve kemikte problem var. Yani kemikte yeterli boyut yoksa. Şimdi görüyoruz ekrandaki. Evet, burası neresi? Bu delinen yer.
Evet, bu özellikle arka bölgelerde diş kayıpları olan hastalarda, yani aslında arka dişlerimizin bulunduğu kemik bu. Diş çekildikten sonra tekrar doğası gereği kapanıyor, yeni kemik ve diş eti oluşuyor. Daha sonra burada gördüğümüz hem yaklaşık 4 milimetre bir kemik kalınlığı var. Beyaz kısım 4 milimetre bir kemik kalınlığı var. Normal implant yerleştirmek için nasıl bir yuva açıyorsak o şekilde açıyoruz. Fakat biz istiyoruz ki hastalarımız uzun süre implantları kullansınlar. Onun için de daha uzun implantlar yapalım istiyoruz. Yani
Yani o boy kısa kalıyor. 4 milimetre kısa kalıyor.
evet, daha uzun olsun ki daha uzun süre implantlarımız ayakta kalabilsin, hastalarımız kullanabilsin.
Daha uzun istiyorsunuz orada. Evet.
Fakat orada sinüs dediğimiz burnumuza açılan sıvıların oluşturulduğu bezler var.
Evet.
O bezlerin olduğu nokta çok hassas. Yani ince bir bez, yırtılma ihtimali var. O yüzden orada hassas bir işlem yapılıyor. Animasyonda da görüldüğü gibi sinüsün yırtılmadan, o dirillerle yırtılmadan oranın açılması gerekiyor ve oraya kemik yerleştirmek gerekiyor.
Yani oradaki o zarımsı yapıyı yırtmadan siz yukarı kaldırıyorsunuz.
Evet.
Yani içinde bir yukarı doğru çıkıyor ama iç yüzünü bozmuyorsunuz yapının.
Evet. Evet. Zaten animasyonda görüldüğü gibi bu özel geliştirilmiş bir drill. İsmini de vermeden geçemeyeceğim. Doktor Hyo, Güney Koreli bir hocamız bunu geliştirmiş.
Evet.
Delmeden.
Delmeden sadece ince bir kemik tabakası kalıyor ve o sinüs zarına değiyor. O şekilde orası açılmış oluyor. Ve daha sonra da animasyonda görüldüğü gibi oraya kemik grefti, yapay kemik greftleri, elde edilen kemik greftleri konuyor ve o şekilde daha sonra da implant konularak hastaya daha uzun ömürlü, uzun bir implant yerleştirilmiş oluyor.
Dirençli bölgelere uygulanan, hastaların müzdarip olduğu, aslında belki kilo olarak da belli marjinler içinde olup ama bölgesel olarak bazı yerlerin onların gözüne batması şeklinde gördüğümüz durumlarda çok rahat yapıyoruz ve o manada elimizi çok güçlendirdi.
Evet, genel medya sağ olsun her tarafımız gözümüze batar oldu. <laughs> Yani boyuna o resimleri, filmleri koyuyorlar böyle incecik kızlar, üçgen adamlar bilmem ne. Erkekler de kadınlar da ya şuram fazla buram fazla diye dolaşıyor. Şimdi liposuction gerçekten çok önemli. Bir ekranda animasyonunu alabilirsek doktorumuza üstünden konuşalım. Liposuction'da başlangıçta çok ufak ufak başlandı. Yani benim bildiğim böyle herkes şey ama işte 2,5 litre alınır, 3 litre alınmaz falan gibi. Şimdi ekrana geldi. Bize anlatır mısınız ne oluyor burada?
Şimdi aslında biz liposuction'da öncelikle birkaç tekniğimiz var liposuction'da.
Şuradan bakabilirsiniz.
Tabii bu cerrahın tercihine göre değişiyor. Biz genelde ıslak dediğimiz, yani tümesent solüsyonların yüksek volümlerde verildiği, yüksek hacimlerde verildiği tekniği uyguluyoruz kliniğimizde. Burada hastanın yağ dokusunu eritecek bir solüsyon ameliyat öncesinde, hasta uyuduktan sonra veya anesteziye bağlı başka şekillerde de olabilir. Cilt altındaki dokuyu enjekte ediyoruz. Yağ dokusu bu enjekte ettiğimiz solüsyona eriyerek, sıvılaşarak cevap veriyor. Ve biz bu sıvılaşmış, aslında evet katı olan yağ eritiyoruz.
Katı yağı eritiyorsunuz yani.
Erittiğimiz yağ dokusunu da vücuttan uzaklaştırıyoruz. Aslında liposuction kabaca böyle söyleyebiliriz. Yağ eritiyoruz ve erimiş olan dokuyu da çekiyoruz.
Sıvıyı da çekiyorsunuz orada.
Evet.
Şimdi tabii eski liposuction işlerinde biraz nasıl söyleyeyim daha böyle travmatik görüntü vardı. Yani ben ameliyathanede görürdüm böyle kollar haşır haşır çalışır <laughs> evet. Ve o şeyler litreler de gider. Mesela şimdi kaç litreye kadar çekebiliyorsunuz bu yağı?
Şimdi aslında bu olayın seyrinde siz söylediğiniz gibiydi. Hepimiz aman cız, hani aman şurayı ellemeyelim falan diye düşünüyorduk. Şimdi artık 11-12 litrelere kadar çok rahatlıkla çekebiliyoruz.
İnanılmaz yani, çok yüksek rakamlar.
Bu hastalar açısından ameliyat sonrası süreçte de hakikaten çok konfor sağlıyor ve baktığı zaman gerçekten başka biri haline dönüşmüş oluyor.
Lazerin genel olarak kadın doğumda, kadın hastalıkları ve doğumda da uygulanmasının bize en büyük avantajlarından, genel avantajlarından bahsetmek istiyorum ben. Çünkü dediğiniz gibi çok az bilinen bir konu. Ben bunu en çok şurada fark ettim. Aytuğ Bey'le geçen programımızın sonrasında bana Türkiye'nin çeşitli illerinden telefonlar geldi. Ve şunu söylediler: doktor hanım, bizim böyle bir tedaviden haberimiz yoktu. İlk kez duyuyoruz. Gerçekten böyle bir şey mümkün mü? Şeklinde, hatta yurt dışından bile telefon aldım.
Buradan gerçekten bu konunun bilinirliğinin artması gerektiğini düşünüyorum. Evet, daha bizler de yeni yeni uygulamaya başladık. Yaklaşık ben 1,5-2 yıldır uyguluyorum bu sistemi. İdrar kaçırması en etkili olduğu şeylerden bir tanesi. Lazer ne yapıyor? Nasıl avantajı var? Bir kere cerrahi avantajı, yani bir ameliyat tedavisine avantajı genel olarak hastaneye yatış gerektirmiyor. Anestezi dediğimiz narkoz gerektirmiyor. Hastalarımız işlem sırasında ağrı duymuyorlar. Ne işlem anında ne de işlem sonrasında evlerine gittikten sonra ağrı kesici alma ihtiyacı bile hissetmeyecekleri bir yöntem. Kanama yok, herhangi bir yara izi yok, dikiş yok.
Kesim içi yok.
Tamamen doğal bir tedavi. Lazer ne yapıyor? Tüm branşlarda aşağı yukarı tüm programlarınıza çıkan hekim arkadaşlarım bahsediyorlar aslında. Çok estetik uygulamalarda kullanılıyor. Lazerin etkisi cildimizde normalde cilt altında bulunan kolajen liflerini, ayrılan kolajen liflerini, zamanla yapının bozulmasıyla ayrılan lifleri tekrar eski haline getiriyor ve sıkılaştırıyor. Bunu ısı etkisiyle yapıyor. Fototermal etki dediğimiz ısı etkisiyle yapıyor. Hem var olan liflerin, gevşeyen liflerin sıkılaşmasının yanında o kişide mevcut olmayan kolajen liflerinin de yeni yeni liflerin de oluşmasını da aktive ediyor. Bu yönlerden dolayı çok avantajlı. O yüzden çok etkili. Tabii ki bunun ısı etkisi hemen başladığı için vücutta hastalarımız yaptıktan sonra işlemden çok kısa bir süre sonra, bir gün sonra, bir hafta sonra bile yaptığımız işlem her ne olursa olsun, bu idrar kaçırma olsun, bir takım gevşeklikler olsun doğum kanalında, hepsinde hemen etkilemeye başlıyor. Tabii ki bunlar hasta memnuniyetini artıran şeyler. O yüzden biz hastalarımızın yüzü güldükçe bizlerin de yüzü gülüyor. İdrar kaçırmasını
Yok, orada şöyle bir hemen soru, şu anlattığınızdan bir soru sormak istiyorum. Bu dokuyu sıkılaştırıyor. Şimdi biz estetik uygulamalardan biliyoruz ki bu bir süreç. İlk bir sıkılaşma olduktan sonra zaman içinde giderek daha da o doku daha canlı, daha sıkı, daha taze hale geliyor. Burada da aynı şey var mı? Geçerli mi?
Aynı şey geçerli. Zaman geçtikçe etki oturuyor ve artıyor. Yani giderek artan bir etki. Yani işlem yapıldı, işlemden bir süre sonra hastalarımız mutsuz olmaya başlamıyor. Tam tersine günler geçtikçe işte bir gün sonra, iki gün sonra başlıyor bu etki ama mesela idrar kaçırmasında ortalama 120 günde tamamlıyor sürecini. O 120 günlük sürecin sonucunda hastalarımız maksimum etki düzeyine ulaşmış oluyorlar. Yani işlemden bir hafta sonra %40, 50, 60 mutlularsa 120. günün sonunda %90'ların üzerinde memnuniyet var. Bu çok büyük bir başarı. Cerrahiye neredeyse üstünlüğünü gösterecek başarı. Tabii ki burada hastaların seçimi, vaka seçimi çok önemli. Her hastaya işte lazer %95 başarı gösterir mi?
Tabii ki değil. Ya da cerrahi tamamen bir kenara atmalı mıyız? Tabii ki değil ama bunlar alternatif tedaviler ve çok başarılı tedaviler. Özellikle şu belki de çok önemli. İdrar kaçırması yaşla birlikte arttığı için İdrar kaçırmasının sebepleri hepimizin de bildiği gibi işte birçok sebebi var, birçok çeşidi var. Bunu anlatmaya kalksak herhalde sadece 2 saat bunu konuşabiliriz. O sebeplere geçeceğim ama son noktada eğer idrar kesesindeki sarkma işte hafif orta derecedeyse veya taşma tipi, sıkışma tipi idrar kaçırması varsa kişinin, bu genelde menopoz sonrası yaşlarda daha sık karşılaştığımız durumlar.
Belirli bir sarkmaya, gevşemeye bağlı çoğunlukla olan şeyler.
Menopozdan Tabii evet, menopozdan sonra tüm cilt dokumuz bile gevşiyor. Hepsi aynı mekanizmayla gevşiyor aslında. Cildimizdeki, yüzümüzdeki gençleştirmek için yaptığımız estetik lazer uygulamalar da aynı mekanizmayla düzeliyor. Yine kolajen liflerini bir araya getiriyor. Menopozda tüm dokularımız sarktığı gibi maalesef idrar kesemizde de sarkma oluyor. Tabii ki yaptığımız doğumlar bunları arttırıyor ama şuraya geleceğim. Menopoz sonrası yaşlarda zaten kalp hastalığı riskimiz artıyor. Yani menopozdan sonra bir bayanda tansiyon, şeker ve yanında eşlik eden sistemik hastalıklar dediğimiz başka hastalıkların olma ihtimali artıyor. Bu kişiler ameliyattan genellikle ya korkup kaçıyorlar ya da bizler ameliyata önermiyoruz kalp hastalığından dolayı veya başka zor olduğu için.
Tabii anestezi alması zor olan vakalar olur.
İsterseniz öncelikle biraz daha dinç ve hani takatlerin daha yukarılarda olması için neler yapabilirler onları konuşalım. Bir kere her şeyden önce çok uzun süren bir açlık var tabii yaz dönemine geldiği için. Kesinlikle sahura kalkılacak. Yani hani 11'de yedim yattım, 12'de yedim yattım değil, gerçekten saati geldiğinde 2.30-3'te kalkıp mutlaka sahurlarını yapıp öyle uyusunlar. Benim özellikle tavsiyem sıcak olduğu için ve gün çok uzun olduğu için tansiyonlarının düşmemesi için ben şeyi tavsiye ediyorum, maden suyu içmelerini, yani soda değil ama doğal mineralli su içmelerini.
Ne kadar?
En az bir şişe sahura kalktıkları zaman, bir tane de yine iftarda içilebilir. En az iki tane içilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü mineral açısından gerçekten vücudu destekleyen bir şey. Sahurda yediğimiz yiyeceklerin tabii içeriği çok önemli. Ertesi gün, gün içerisinde kendimizi daha iyi hissetmek için. Çok yağlı, kızartma veya akşamdan kalan yiyecekler yerine aslında kahvaltılık yiyecekler tercih edilirse çok daha sağlıklı olur. Örneğin yumurta çok iyi bir protein kaynağıdır. Bir tane haşlanmış yumurta mutlaka yenilebilir. Süt, yoğurt, ayran veya kefir mutlaka bir bardak içilebilir.
Yani protein içeriği yüksek yiyecekleri sahurda
Tabii ama tek başına yeterli değil. Mutlaka yanında kompleks karbonhidrat dediğimiz, yani tam tahıllı bir ekmek olabilir bu. Veya tam tahıl unundan yapılmış bir yufkayla gözleme olabilir. Veya kahvaltılık gevrekler süt yoğurtla birlikte tüketilebilir, yanında taze meyveyle birlikte. Ama yanına yine tekrar bir haşlanmış yumurta veya bir maden suyu hem tansiyon düzenlemesi için hem de tokluk hissi vermesi için öneriyorum ben aslında.
Ramazan pidesiyle ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Ha, şimdi ona gelecektim ben.
<laughs> Tam tahıllı ekmekler.
Siz böyle güzel güzel anlatıyorsunuz tam tahıllı ekmek ama yani Ramazan'ı zaten hasretle beklememizin bir tane nedeni de bu pide.
<laughs>
Yani gerçekten Ramazan pidesi, ben şöyle söylüyorum, dünyaya bunu tanıtsak, hani şimdi simiti tanıttık dünyaya ama müthiş olur yani, gerçekten yemeğe doyamıyor insan sıcakken özellikle.
Aynen öyle. Ekol olur, evet. Gerçekten çok keyifli. Herkesin beklediği bir zaman bu. Ben de dün akşam aldım. Çok keyifli. Ama ne kadar yiyeceğiz? Tabii ki yiyebilirsiniz ama normal büyüklükte bir Ramazan pidesinin 8'de 1'lik bir parçası, yani neredeyse avucunuzun içi kadar bir parça yediğiniz zaman bir dilim ekmek yemiş oluyorsunuz. Ama tabii beyaz undan yapıldığı için çoğu kepekli undan yapan fırınlar da var. Bulabilirseniz ne ala. Ama beyaz undan yapıldığı için tabii her gün yememek lazım. Yani hani bir gün tam tahıllı ekmeğinizi yiyorsanız ertesi gün veya sahurda eğer Ramazan pidesi tercih ediyorsanız iftarda tam tahıllı ekmek ya da tam tersi iftarda Ramazan pidesi yiyip sahurda daha tam tahıllı ekmek, esmer ekmekleri kullanmak daha mantıklı.
Ben şöyle iftarda Ramazan pidesi, sahurda tam tahıllı ekmek.
Tam tahıllı ekmek daha doyurucu.
Çünkü o sıcak da çıkıyor ya.
Aynen öyle, daha doyurucu aslında bir de sahurda gece tam tahıllı ekmek yemek. Ertesi gün de tokluk hissinizin daha uzun süre devam etmesini sağlayacak bir şey olduğu için ben de aslında onu öneriyorum.
Evet. Peki şimdi pidenin bir de içeriği biraz farklı. Pidede, gerçi bu sene küçüldü pidelerde. Galiba gramajı düştü bu sene pidelerin.
Evet. Evet. <laughs>
Ama bir yandan da üstünde susam var, üstünde yumurtası var değil mi?
Tabii yumurtası var. Evet.
Farklarından biri de o yumurtalı olması.
Yumurtalısı da var, sadesi de var ama evet genellikle böyle güzel Ramazan pidesi dediğimiz pideler üzeri yumurtalı, bol susamlı, çörek otlu pideler. Keyifli tabii ama çok keyifli ve lezzetli olduğu için bazen olması gerekenden fazla miktarlarda tüketilmeye başlıyor. İşte biz de zaten o noktada uyarıyoruz. Ne olur böyle avuç içinizi geçmeyecek kadar bu büyüklükte yiyin, daha fazlasını yemeyin. <laughs>
Peki. <laughs> Yani yapmaya çalışacağız diyelim. İftar.
Evet.
Efendim iftar tabii hele ki şimdi gerçekten çok uzun süreler, dün akşam haberlerde vardı, İzlanda'da 22 saat sürüyor oruç kısmı.
Evet. Evet.
Yani iftar Türkiye'de de bugün 17 saat civarında bir oruç tutuluyor ve çok acıkmış, susamış olarak iftara giriyorsunuz.
Evet.
Girdiğinizde nasıl davranmak lazım? Yani bunu kendimize bir ders gibi almamız lazım. Yoksa hani kendi içgüdülerimize bırakırsak iş çok farklı yerlere varıyor.
Aynen öyle.
Birdenbire çok şey yiyip içmeye başlıyoruz.
Tabii dediğiniz gibi açlık süresi uzun olduğu için hani oturduğumuz zaman gerçekten çok acıkmış olduğumuz için porsiyonlar biraz fazla kaçabiliyor. Şimdi benim önerdiğim şey hem kendi danışanlarıma hem de herkese söylediğim şey küçük bir başlangıç yapın. Yani önce bir miktar su alabilirsiniz. Suyla açıp işte bir hurma veya bir iki tane zeytin ve mutlaka hem sıvı içeriği çok yüksek %70 %80 çorbaların soğuk veya ılık bir çorbayla mutlaka başlayın. Hem sindirim sisteminiz rahatlasın hem biraz sıvı ihtiyacınızı karşılayın. Yanında küçük bir kase salata olabilir veya salata yemek istemiyorsanız küçük bir parça pide olabilir. Orucunuzu açtıktan sonra bununla benim tavsiyem en az 20-25 dakika beklemek.